Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun kıymetli Müslümanlar. Bugünkü konumuz sabır. Sabır, Mevla Teala'nın ifadesiyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisleriyle beraber birçok yerde geçmektedir. Müslüman özellikle sabretmelidir. Çünkü Mevla Teala bizi yaratıp bu dünyaya getirdiğinde, Müslüman akıl baliğ dönemine geldiğinde artık bu dünyada imtihan için, imtihanı geçebilmek için durduğunu fark etmektedir. Ve bu imtihanı geçebilmek için de sabır gereklidir. Bir ilim talebesi zamanında çok ilim öğrenmek istemiş. Medreselerde, kurslarda vesaire hepsinde okumuş. Daha sonrasında köyüne dönerken yıllarca okumuş, otuz sene gibi okumuş. Daha sonrasında köyüne dönerken yolda e, bazı olaylar yaşamış bir köyde. O köydeki bir adam ona demiş ki, ilim talebesi olduğunu anlamış. Demiş ki ben sana demiş bu ilmin kapısını, anahtarını söyleyeyim mi demiş. Söyle demiş ama bana iki sene hizmet edeceksin demiş. İki sene hizmet etmiş adam ona. Sonrasında tabii ailesinde, ev işlerinde, normal işinde hepsinde ona yardımcı oluyor. Bu, bu şekilde yardımcı oluyor. Nasıl şimdi biz maaş alarak bu işleri millet yapıyor ya. İşte aynı şekilde o da o zaman ilim öğrenebilmek için bu şekilde hizmet etmiş. İki sene sonunda demiş ki her şeyin başı sabırdır demiş. Sonrasında kıymetli arkadaşlar adam tabii çok sinirlenmiş. İki sene beni bunun için mi tuttun, bunu bana vermek için mi tuttun, işte şöyleydi, böyleydi vesaire diye çok sinirlenmiş. Sinirlenmesinin ardından toplamış çantasını köyüne dönmüş. Yıllardır göremediği eşini bir camın kenarından görmüş. Bakmış ki dizinde bir adam yatıyor. Çok sinirlenmiş. Tam içeri dalıp saldıracak, demiş ki her şeyin başı sabırdır. İçeri girmiş. İçeri girdikten sonra öğrenmiş ki meğerse yıllar önce doğan kendi evladıymış. İşte sabır onu bir evlat katili yapmaktan, sabır onu yanlış anlaşılmaktan kurtardı. O kadar yıllar boyu ilim öğrendi. Eğer sabrı olmasaydı belki de ilmi bir anda sönüp gidecekti. İşte şu anda yaşamış olduğumuz hayatta, şu anda yaşamış olduğumuz hayat standartlarında herkesin imtihanı var. Dünyada bakın imtihansız kimse yok. Ama Mevla Teala bize hep güzellikler vermiş. Hep güzelliklerin yanında bir imtihan vermiş. Nasıl ki Adem Aleyhisselam'a cenneti ikram etmiş. Demiş ki elma ağacından yemeyeceksin. Bize de aynı şekilde Mevla Teala yiyecekler, içecekler hepsini vermiş. Ama demiş ki içki içmeyeceksin. İşte içkiye karşı sabırlı olacaksın. İşte çok et helal kılmış. Bazı etlere karşı denmiş ki bak bunlara ne yapacaksın? Bunlara karşı sabırlı olacaksın. Dikkat edeceksin. Kendini ahirete saklayacaksın. İşte sabır her alanda.
Yapmış olduğun işinde, ailende, dünya hayatında, ahiret hayatında sabır herkes için ve her şey için önemlidir kıymetli Müslümanlar. Sabretmeyi bilmeyen bir insan daha olgunlaşmamıştır, daha hamdır. O yüzden misal söylüyorum, dikkat edin. Mesela bir yerde bir adam ustaysa, bir adam bir yerde daha tecrübeliyse bu adam daha sabırlıdır. Neden? Çünkü sabretmeyi öğrenmiştir. Aslında biliyor musunuz, her şeyden önce dayanmayı, yani sabretmeyi öğreniriz. İnsan hayata da sabretmeyi öğrenir. İnsan işe de sabretmeyi öğrenir. İnsan her türlü şeye, insana sabretmeyi öğrenir. Ama ilk bunu öğrenir kıymetli Müslümanlar. O yüzden Rabbim inşallah hepimizi muhafaza eylesin. Hepimizi sabreden kullarından olmayı nasip eylesin. Şunu unutmazsanız kıymetli Müslümanlar, her şeye sabredebilirsiniz. Allah var. Nasıl hocam Allah var? Yani senin iyilik, kötülük, sana yapılan iyilik, kötülük ne olursa olsun bunu gören Hazreti Allah var kıymetli Müslümanlar. O adili mutlak bir Allah'tır. Ve kıymetli Müslümanlar, onun bize karşı duymuş olduğu saygıyı sen kendine duyma şansın yok. O yüzden sabret. Sana biri bir kötülük yaptığı zaman sabret. Mevla Teala muhakkak karşılığını verecektir. Muhakkak karşılığını verecektir. İyilik yaptığı zaman yine sabret. Sen birine iyilik yaptın, nankörlük gördüğün zaman sabret. İşte bu sabretmeyle beraber Allah için bir şeyler yapmayı yakalayacaksın. Rabbim hepimize sabreden kullardan olmayı ikram eylesin, ihsan eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.